Evet, e, tam zamanlı olarak Türkiye'de yaşamıyorum. E, doğal olarak e, Hollanda'daki ürünlerden, Avrupa piyasasındaki ürünlerden haberdarım.
Yurt dışındaki üyelerimi gerçekten çok kıskanıyorum. Kozmetikten temizliğe birçok ürünümüz ve daha çok kahve çeşitlerimiz var.
D X N'in bütün ürünlerini biliyorum.
Yurt dışındaki D X N ürünlerini inceledim.
Hatta bir tanesini temin etme imkanım oldu.
Yurt dışındaki ürünleri biliyorum, bilgim var.
Evet, yurt dışındaki ürünlerle ilgili bilgim var ve arzu ettiklerim de var tabii ki.
Yeni ürünlerini de bekliyoruz.
Türkiye'de özellikle Cordyceps kahvesinin e, kapsülünün olmasını istiyorum.
Cordyceps.
Cordyceps.
En çok Cordyceps kapsülün.
Cordyceps kapsülün.
Özellikle Cordyceps mantarının.
Cordyceps.
Cordyceps'li kahvenin Cordyceps'in kapsülünün
Türkiye piyasasına gelmesi gerekiyor.
Türkiye'de bulunmasını çok arzu ediyorum.
Z-Mint de inanılmaz işe yarar diye düşünüyorum.
Gelmesini istiyoruz.
Gelmesini istiyorum.
İstiyoruz ısrarla.
Dört gözle bekliyoruz.
Ve inşallah belki çok çok ürünler Türkiye'de girecek inşallah.
Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İyi ki D X N'deyiz.